Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FM21 Touch telefona nasıl indirilir, onu göstereceğim. Öncelikle videonun açıklamasında vereceğim. Basıp bu siteye gelin. Sonra aşağıya doğru inip ilk çıkan yazıya basın. Yine aşağıya doğru inip oyuna devama basın. Aşağıya inip ilk yazıya basın. Hiçbir şeye basmayın. APK indire basın. Ona bastıktan sonra bu ekrana gelin, sonra Rusça yazıya basın. Oyunumuz indi ve kurduk, şimdi test edelim. Oyunumuz açıldı, gördüğünüz gibi sorunsuz çalışıyor. Videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.